Merhaba dostlar, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere nasıl Instagram hesabını gizli olan bir hesabı arkadaşlar şifresiz bir şekilde görüntüleyebiliriz. Bundan bahsedeceğim. Haydi o zaman nasıl yapıldığını hep beraber geçelim. Öncelikle açıklamadaki verdiğim linkten direkt siteye ulaşabilirsiniz. Siteye girdiğimizde güzel bir arayüz bizi karşıladı ve buradan kayıt ol kısmına geliyoruz ve sistemin kullanıcı adı, e-mail, telefon numarası ve şifre yazarak kayıt oluyoruz. Herhangi bir bilgilerimizi girmiyoruz ve buradan kullanıcı adı ve şifreyi oluşturduğumuz bilgilerden giriş yapıyoruz. Ve burada kategori yazan kısma tıkladığımda gördüğünüz üzere gizli hesap vesaire bulunmakta. Buradan hemen bunu seçiyorum ve kullanıcı adını soruyor arkadaşlar. Hemen buraya kullanıcı adımızı yazıyoruz. Ve arkadaşlar kullanıcı adını yazdım ve görüntüleye tıklıyorum hemen buradan ve gördüğünüz üzere işlem numarası alınmış. Bunu hemen sol kısımdan işlemlerim sekmesinden takip edebiliriz. Şu an arkadaşlar işlemde ve analiz ediliyor. Bunun tamamlanmasını bekliyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz üzere tamamlanmış ve hemen buradan görüntüleye tıkladım. Ve gördüğünüz üzere hesabımız açılıyor arkadaşlar. Şöyle bir kere daha sayfayı yenilediğimde şöyle yükleniyor. Ve gördüğünüz üzere postları, storiesi, öne çıkanı vesaire gelmiş bulunmakta. Ve arkadaşlar bugün gördüğünüz üzere bu hesabı görüntüledik. Siz de hemen açıklamadan siteye kayıt olarak şifresiz bir şekilde bunları gerçekleştirebilirsiniz. Ve bugünlük videomuz bu kadardı.